Bir gün Hazreti Ömer Efendimiz gidiyor radıyallahu anh. Hazreti Havle de yaşlanmış. Elinde bir asa Hazreti Ömer'le karşılaşmış. Artık mecali, takatı kalmamış. Ya Umeyr demiş. Ey Ömercik nasılsın? Hazreti Ömer Efendimizin etrafında devlet idaresindeki o bürokratları var. Nasıl olur da sen Emirül Müminine Ömercik dersin deyince araya girmek istemişler. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurmuş ki durun durun. Bu kimdir biliyor musunuz? Yedi kat semanın üzerinden arşın sahibinin çığlıklarına karşılık verdiği, sesini duyduğu, hakkında ayet indirdiği Hazreti Havle'dir. Bırakın ne diyorsa, Ömer'e nasıl istiyorsa öyle söylesin. Çünkü Rabbim kad semi'allahu kavlelleti tucadiluke fi zevciha ve teşteki ilallah. Bu ayet-i kerime bir kadının halini bize anlatıyor. Derdini anlatıyor. Kur'an-ı Kerim hikaye kitabı değil. Peki neden bu ayet Kur'an-ı Kerim'de var? Bu ayet-i kerime ümmetin mazlum, mağdur, biçare kadınlarına diyor ki siz gece yarılarında ellerinizi kaldırıp Allah Azze ve Celle'ye dua ediyorsunuz, iltica ediyorsunuz. Sakın ha dualarımız boşa gidiyor diye düşünmeyin. Allah Azze ve Celle sizin dualarınıza icabet etmiştir. Karşılığını belki dünyada bulacaksınız. Ama ahirette mutlaka o duaların karşılığını bulacaksınız. Dünyada Cenab-ı Hak kalbinize bir genişlik verecek. İmanın bereketi, imanın genişliği, onu bulacaksınız, ona nail olacaksınız.